Kriva Palanka. Yeşillikler içerisinde dağların arasında kurulmuş, rakımı yüksek olan bir yerleşim yeri. Her yer yer gök Lada Niva burada. Nüfusu fazla fazla değil, küçük bir yerleşim yeri. Tamamen Makedonya ile Bulgaristan sınırında kalan bir bölge. Makedon topraklarına dahil. Şirin, tatlı, hoş. Geceleri geçerken çok üşüdüğüm, gündüzleri geçerken çok beğendiğim bir bölge. Bu şekilde Kriva Palanka. Türkçeleştirilmiş haliyle Eğri Palanka derler buraya. Eğri Palanka.